İlk defa gelen ve uyanmak e, isteyen kişilere ben diyorum ki sen gerçekten uyanmak istiyor musun? Hani bizim biraz da adımız çıktı, Hüseyin Hoca uyandırıyormuş falan diye geliyorlar buraya. E, ben de onlara diyorum ki gerçekten uyanmak istiyor musunuz? Evet diyorlar, uyanmak istiyoruz. Samimi misiniz? Evet. Peki o zaman uykuda olduğunuzu kabul ediyor musunuz? Evet. Peki uykuda olduğunuzu kabul ediyorsanız bu gördükleriniz ne diyorum? Hiç ne dinden bahsediyorum, ne bilimden bahsediyorum. Tamam mı? Sadece herkesin bildiği bir şeyden bahsediyorum. Rüya. Herkes rüyayı bilir. Uykuda olmayı da bilir, rüyayı da bilir. Madem uykudaysan bu gördüklerin nedir?
Rüya.
Rüya. Tamam, bu kadar. Bak ben size bir şey öğrettim mi? Hayır. Sadece sizin durumunuzu size yansıtmış oluyorum. Tamam diyorum, başka bir şey de konuşmuyorum. Bakın çok basit değil mi? Eskiden çok uğraşıyorduk, anlatıyorduk falan saatlerce. Sonra ara veriyoruz. Gidiyor. Aradan biraz zaman geçiyor. Bir hafta, on gün, bir ay, iki ay neyse. Bir dahaki sefere geldiğinde, buraya geldiğinde artık ben uyanacağım falan demiyor. Uyanmak istiyorum da demiyor. Gelişi başka türlü oluyor. Bir takım haller yaşamaya başlıyor. Haller yaşıyor. Nasıl bir hal yaşıyor? Artık hocam diyor, ben diyor hiçbir şey yapmak istemiyorum diyor. İçimden bir şey yapmak gelmiyor diyor. Ne gezmek istiyor içinden diyor, ne yemek yemek istiyor diyor, ne çocuğa bakmak istiyorum diyor, ne işte çalışmak istiyorum diyor, ne bileyim artık hiçbir şey yapmak istemiyorum diyor. Dua da etmek istemiyorum diyor, namaz da kılmak istemiyorum diyor. Yani her şeyden geçmiş. Tamam, güzel. İşte bir hal edinmiş. Ama bu hal iyi bir hal değil tabii. <laughs> İyi bir hal değil. Ama uyanmak için mutlaka olması gereken bir hal. Yani bu hali yaşamayan, ki buna biz ölmeden önce ölme diyoruz. Yani adam ölmeden önce ölmüş zaten. Yani ölenlerin içinde herhangi bir his, duygu, düşünce kalır mı? Kalmaz. Bir istek kalır mı? Kalmaz. Bunda da kalmamış. Ama ikisi arasındaki fark ne? Bu hala ayakta durabiliyor. <laughs> Böyle gezebiliyor ama anlamsız. Yani hayat onun için bir anlamsız hale gelmiş. İşte ikinci gelişinde böyle geliyor. Artık bilgi istemiyor. Sadece halini arz etmek istiyor. Ben böyle böyle bir hal içerisindeyim, ne olacak diyor. Bunu bazen şeylerden de yazıyorlar. Ee, Instagram'dan, ne bileyim, e, mesajlardan falan.
Evet, böyle kişilere de söylediğim şey şu: bunların hepsi geçici hallerdir, merak etmeyin. Rahat olun yani. Peki şimdi bunu, bu işi bilmeyen birisi, diğer insanlar, uykuda olan insanlar, o kişinin bu halini görünce ne der?
Deli der.
Deli der, kendine dikkat et, ne oluyorsun der, saçmalama, sen ne yaptın der, kiminle görüşüyorsun, ne, hangi kitap okudun, ne yaptın falan, kendine gel diyor.
Deli der. Evet.
Değil mi? Kendine gel, e, bu halleri yaşama der. Ama bize gelince ne diyoruz? Bunları gayet normal karşılıyoruz. Zaten olması gereken bir şeydi bu. Çünkü birisini uyutmak için e, hap veriyorsun. O hapı içince uyuyorsa o hap etkisini göstermiş demektir. Ama uyumamışsa o hap etkisini göstermemiş demektir. Peki ne söyledik de o hale geldi? Aslında bir şey söylemedik. Yani dedik ki madem uykudasın bu gördüklerin ne dedik sadece? Sanal. Yani bu gördüğün, yaşadığın hayatın sanal olduğunu anladığın anda ve buna da inandığın anda evet bunun sonucunu yaşamaya başlarsın. Ve her şeyi bırakırsın. İçinden herhangi bir şey yapmak gelmez. Çok sevdiğin şeyleri bile yapmak istemezsin. Hani adeta yaşlılar bir şey yapmak istemiyor, gezmek istemiyor falan, yemek istemiyor, onun gibi. Birdenbire yaşlanıyorsunuz ve hatta ölmeden önce ölmüş oluyorsunuz. Evet, bu güzel. Yani biz böyle bir durumu iyi olarak nitelendiririz.